Step 7 Micro WIN programını tanımaya devam ediyoruz arkadaşlar. Masaüstü ikonumuzu tıkladık, kısa yolumuzu ve arayüzümüz açıldı. Daha önceki sunumumuzda buradaki pencerelerin görevlerini ve isimlerini anlatmıştık. Şimdi menü barın kullanımına geçelim. File menüsünü tıkladığımızda ilk başta New penceresinin geldiğini görüyoruz. New yeni anlamına geliyor biliyorsunuz. Yeni bir pencere aç. Mesela ben şuradan bir tane bir dosya açtım. Şimdi burada şöyle bir devre açıldı. Buraya aşağıdan da tıklayabilirim. New Project'i tıklayabilirim. Veya tekrar bunu açayım. Şuradan New'ı tıklayabilirsiniz. Yeni bir pencere açılmasını sağlar arkadaşlar. Open aç anlamına geliyor biliyorsunuz. Siz Open'ı tıkladığınızda Open Project'i açacaktır. Project'ler klasörünü açacaktır. Burada büyük ihtimalle sizdeki projede bir devre olmayacak. Boş olacak burası. Mesela ben bir tanesini tıklıyorum. Bir proje açıldı. Mesela şunu tıklayalım. Bir devremizi açtık arkadaşlar. Close bu açılan pencereyi ve programın kapatılmasını sağlar arkadaşlar. Save biliyorsunuz kaydet anlamına geliyor. Buradan kaydedebiliyorsunuz. Şimdi böyle bir devre çizdiniz, bitirdiniz. Save'e tıkladığınız anda bu projeyi nerede açtıysanız oraya kaydeder. Aynı şekilde Save'e şuradan da ulaşabilirsiniz. Save Project'le ve de araç çubuğundan, Toolbars'tan da kaydedebilirsiniz. Save As farklı isimle kaydetmenize yarar biliyorsunuz. Save As'i tıklıyorum. Mesela bunu masa üstüne ben kaydedeyim. Evet, İncirli EML diye kaydettik. Şurada da bakın ismi gözüküyor. Hemen altında Set Password var. Set Password diyelim ki arkadaşlar bir devre yaptınız ve bayağı da vaktinizi aldı, uğraştınız. Kimsenin de bu devreyi açıp değişiklik yapmasını, herhangi bir işlem yapmasını istemiyorsanız bu durumda projenize şifre verebilirsiniz. Şuraya tıklıyoruz. Örneğin 1, 2, 3 diye bir şifre vereyim.
OK dediniz ve şifre verdik. Şimdi kapatıyorum. Kaydedeyim mi diyor. Tabii kaydet diyeceğiz. Şuradaki bakın ikon geldi. Şimdi buraya tıkladığınız anda tıklıyorum, şifre penceresi gelecek. Evet. Şifre penceresi geldi. Biz biraz önce şifre verdiğimiz için bu şifreyle devremizi açabiliyoruz. Böylelikle herhangi birisi gelip de sizin buradaki dosyanızı açamaz, değişiklik yapamaz arkadaşlar. Set password'ün altında, pardon, bu arada set password'de şifre vermiştik, dosyayı açtık ama şifreye artık ihtiyacınız yok veya bir başkasıyla paylaşmak istiyorsunuz. Devre güncelliğini yitirdi. Şifresiz açılsın, herkes açılsın istiyorsunuz. Bu durumda yapacağınız şey şu arkadaşlar. Ben bunu tekrar kapatarak göstereyim. İlk önce şifreyle açıyoruz mutlaka. Şifreyle açtık. Daha sonra save derseniz arkadaşlar bu durumda şifre gider. Kapattım. Tekrar açıyorum. Bakın bu sefer şifre istemedi. Çünkü biz şifresiz kaydettik. Şifre ortadan kalktı. Import ve export seçenekleri var. Export arkadaşlar aslında bir kaydetme türü. Burada kaydederken de yalnız formatını değiştirir. AVL formatına dönüştürür. Ve bu format daha çok simülatör, simülasyon işlemleri için kullanacağımız formattır. Eğer burada bir devre oluşturduk ve simüle edecek isek bu durumda AVL formatına dönüştürmemiz gerekiyor. Bunun için de export işlemini yapıyoruz. Export dediğimizde dosyanın formatı dönüşüyor arkadaşlar. Hemen AVL formatına dönüştürüyoruz. Masa üstüne getiriyorum. Diyorum ki buna da yine EML diyeyim. Kaydet dedim. Evet, şimdi bunu şöyle küçülteyim. Bakın İncirli EML AVL diye bir dosya daha oluştu. Siz bu dosyayı direkt açmaya kalkarsanız açılmayacaktır. Tıklıyorum. Evet, Windows bu dosyayı açamıyor diyor. Çünkü formatı farklı. Windows altında AVL formatlı bir devre yok veya program yok. Bu nedenle bunu açamıyor. Şimdi tekrar bu şekle geliyorum. Eğer ben bu devreyi açmak istiyorsam, AVL formatında dosyayı açmak istiyorsam bu durumda import seçeneğiyle bunu açmam lazım. İlk önce burada açıldığını görebilmek için New'la burayı bir yenileyelim, sıfırlayalım. Evet, şimdi de import yapalım. Masa üstünden AVL formatındaki dosyamızı çekelim. Evet, geldi. Dosyamız geldi.
Upload ve download <clears throat> seçenekleri var arkadaşlar. Upload ve download terimlerini internetten <clears throat> biliyorsunuz. Upload demek sizin bilgisayarınızda bulunan bir bilgiyi bir sunucuya, bir hosta yükleme işlemi, gönderme işlemine diyoruz upload diye. Download ise tam tersine bir sunucudan, bir hosttan bir bilgiyi, dosyayı kendi bilgisayarımıza indirme işlemine diyoruz. Yalnız burada PLC'de biraz farklı, daha doğrusu ters bir durum var. Download arkadaşlar PLC'ye download anlamına geliyor. Yani siz burada bir devre yaptınız, oluşturdunuz. Bunu PLC'nin program belleğine göndereceksiniz. Bu durumda download seçeneğini seçiyorsunuz. Tıklıyorum. Evet, tabi bizim burada PLC'miz olmadığı için burada bir hata oluşacak, göndermeyecek. Çünkü PLC'miz olmadığı gibi kablomuz da yok. Bu iki eleman olmadığı için bağlantı gerçekleşmeyecek. Bunun için de bakın PPI Connection penceresi açıldı. İlk önce burada haberleşmeyi sağlamanız gerekiyor. Haberleşmeyi sağlamadan PLC'ye bir şey gönderemiyorsunuz. Önce bunu tarıyor, portlarını tarıyor. Tabi PLC'miz olmadığı için doğal olarak hata verecek burada. Gördüğünüz gibi hata verdi. OK dedik. Evet. Hata oluştu dedi penceremizde. Çünkü burada dediğimiz gibi PLC'miz yok. Bu nedenle de bilgiyi gönderemedik arkadaşlar. Yine aynı şekilde upload'da da aynı hatayı verir. Arkadaşlar burada da upload'da da aynı hatayı verecek ve aynı hatayı verecek çünkü yine bağlantımız yok. Burada upload'daki amaç şudur. PLC'den ki dosyaları siz buradaki pencereye aktarma işlemi yaparsınız. Böylelikle yedekleme için kullanılabilir aslında bu. Yani PLC'nizde bir program var diyelim ki. Bu programın daha fazla bir daha uğraşmak istemiyorsunuz. Başına bir iş geldiğinde veya silindiğinde bir daha tekrar yüklemek isterseniz bunun yedeğini alma işlemi için belki kullanabileceğiniz bir seçenektir Upload. Altta Create Library var. Create oluşturmak, library kütüphane oluştur anlamına geliyor. Burada bir kütüphane oluşturmak isterseniz yaptığınız devrelerden bunun için bir kütüphane oluşturabiliyorsunuz. Bunu geçiyorum. Add Remove Libraries. Burada yine bir kütüphane oluşturduk yukarıda. Bu kütüphaneye bir şeyler ekleyip bu kütüphaneden bir şeyler silmek isterseniz tabii ki önce burada kütüphaneyi seçiyorsunuz. Bu durumda kütüphanedeki bilgileri silebiliyorsunuz. Library Memory ise çalışan programın belleğini, bellek durumunu size gösteriyor. Şu anda çalışmadığı için pasif durumda.
Page Setup ise arkadaşlar yazıcı ayarlarınızla alakalı sayfa ayarları. Burada sayfanızın ön görünüşü görülüyor. Dikey mi istiyorsunuz, yatay mı istiyorsunuz, bunu gösteriyor. Yine kağıdın ölçülerini de buradan değiştirebiliyorsunuz. Bununla ilgili ayarları yaptığımız kısım. Hemen alt kısmında Print Preview var. Yani ön izleme penceremiz var. Buradan bakın şuradaki devre, biraz önce gördüğünüz şekildeki devre bu. Bunu evet iki sayfadan oluşmuş bir devre. Bu devreyi görebiliyorsunuz. Şuradan zoom in ve zoom out'la devreye yaklaşıp uzaklaştırabiliyorsunuz. Mesela bir devre çizdiniz. Bu devrenin çıktısını alacaksınız. Bu şekilde devreyi inceleyip şuradan print yardımıyla devrenin çıktısını alabilirsiniz. Yani şu devreyi gördüğünüz devrenin çıktısını alma işlemini yapar. Print ise arkadaşlar baskı, direkt artık baskı, ön izlemesiz baskı şeklinde yapabilirsiniz. Burada herhangi bir printer'ınızı seçebilirsiniz. Ne printer'ınız varsa bunu seçtiniz. OK derseniz burada gördüğünüz bilgiyi veya devreyi printer'ınıza gönderir, print etmenizi sağlar. En altta ise arkadaşlar daha önce açtığınız devreler vardır burada. Bu devrelere direkt ulaşmanızı sağlar. Şu şekilde. Burada 4 tanesini görüyoruz. İstediğiniz kadar artırabilirsiniz bunlara aslında. En sonunda da exit var. Programdan çıkış için kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sunumumuzda Step 7 Micro Win'in File menüsünü sizlere tanıtmaya çalıştık.